Evet dostlar merhaba. Ee, uzun zamandır çiftliğe gelemiyordum. Bugün gelebildim. Hazır gelmişken şu an denk geldiğim için de size bir video çekeyim atayım dedim. Ee, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu yaptığımız yem e, on altı süt ineğinin e, totalde günde bir nöbette yedi yem arkadaşlar. İnekleri de göstereyim ben size. İneklerimiz bunlar. Zaten daha önce göstermiştim. Ee, bu on altı süt ineğinin e, besi rasyonunu atacağım size. Bunlardan şu an dört tanesi ağır gebe. Bir hafta içinde doğurmalarını bekliyoruz. iki üç tanesi son bir haftada doğurdular. Ee, günde iki yüz kilo yakın sütleri var. Çok sütle sayılmazlar. Zaten aralarında şu iki üç tanesi kurbana da gidecek. Yani kurbanda vereceğimiz de var arkadaşlar. Şimdi bunlara bir öğünde ne veriyoruz bunu söyleyeyim size. Arkadaşlar şu gördüğünüz makinenin içinde iki buçuk balya saman var. iki buçuk balya saman, yani çarpı yirmi beş dersek altmış iki altmış beş kilo civarı saman var. Yani nöbette üç kilo yakın saman var. Normal kesif yemlerimiz de burada. Totalde ne koyacağız bunun içine? iki buçuk balya saman koyacağız. iki küfe, yani şu küfeyle mısır silajı koyacağız. Bu da totalde altmış kiloya falan tekabül ediyor bir öğünde. iki buçuk balya saman, iki küfe mısır silajı. Biraz sonra arkadaşımız getirecek, yardımcımız şimdi. Ee, iki tane pancar küspesi koyacağız. yirmi beş kiloluk. Kolay gelsin Kıvanç. Bakın pancarlarımız bunlar, tanesi yirmi beş kilo. Bunlardan iki tane koyuyoruz. Arkadaşımız orada mısır silajını dolduruyor. Bakın silajlar da böyle e, paketli halde alıyoruz biz. Arkadaşlar. iki buçuk balya samana, e, iki küfe silaj, iki, iki paket pancar koyacağız. Daha sonra arkadaşlar şu gördüğünüz kesif yemlerden e, iki kova besi yemi koyacağız. Şimdi burada e, dört, e, totalde dört kova koyuyoruz. Biz şöyle yapıyoruz bunu. iki kova toz besi yemi, bir kova arpa, bir kova da süt yemi şeklinde veriyoruz bunu. Totalde bu verdiğimiz kesif yem kırk kiloya falan tekabül ediyor. Bakın arkadaşımız şimdi mısır silajını getiriyor. Ben şimdi devam edeceğim size buna.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bu ikinci küfeyi koydu arkadaş. Yani şu anda bu makinenin içinde iki buçuk balya saman ve altmış kilo silaj attık sadece. Arkadaşımız şimdi pancarı getirdi. Bu arada eğer bu işi yapıyorsanız ufak da bir tavsiye niteliğinde bir şey söyleyelim. Arkadaşlar önce kaba yemleri koyuyorsunuz. Yani kaba yemler şu anda bizim nedir? Ee, samanımız, silajımız ve pancarımız. Daha sonra kesif yem koyuyorsunuz ki daha iyi bir rasyon olsun. Daha e, homojen bir yem olsun. Ee, biraz önce konuya devam edelim. Arkadaşlar dört kova koyuyoruz. iki kova besi yemi, bir kova arpa, bir kova da toz süt yemi koyuyoruz. Şimdi e, neden böyle bir şey yapıyoruz? Neden besi yemini fazla veriyoruz? Veya neden ineklerimize arpa veriyoruz? E, bu bize özgü bir şey. Çünkü arkadaşlar bizim ineklerimiz, e, şöyle inek tarafına geçelim. Tek tek anlatayım ben size. Şimdi bizim bu ineklerdeki amacımız net olarak e, süt olayı değil. Şimdi örnek veriyorum. Şu gördüğünüz siyah Holstein kırması. Arkadaşlar bu mesela şu anda on beş kilonun altında sütü var ve <laughs> kurbanda vedalaşacağız. Ee, aynı şekilde şu üç ineğimize de kurbanla vedalaşacağız. Ee, şu arkadaştan gebe diye şüpheleniyoruz. Diğerleri de büyük ihtimal gebe değiller. Yani bu dört tanesi, şu gördüğünüz dört tanesi arkadaşlar kurbanda gidecekler. Ha, onun dışında e, diğerlerini de şöyle göstereyim. Şu iki tanesi bir hafta içinde doğuracak. Arkadaşlar bu bir hafta içinde doğuracak. Şu arkadaş da yaklaşık bir, bir ayı var diye düşünüyoruz. Yani arkadaşlar bizim şu anda gebe ineğimiz dört beş tane var. dört tane kurbanla gidecek hayvanımız var. Bu yüzden sütün yanında bizim hayvanlarımızın et de alması lazım. Yani e, kurbana da hazır olmaları lazım. Bu yüzden bu e, yem karma makinesinin içine, yani bu malama diyoruz. E, bu malamanın içine biz e, çok fazla süte yönelik kesif yem koymuyoruz. O yüzden burada besi yemi fazla var. Çünkü arkadaşlar hem gebe ineklerimiz var, hem kurbana gidecek hayvanlarımız var. E, bu yüzden malamanın biraz da ete yönelik de e, zengin içeriklere sahip olması gerekiyor. Bunu böyle açıklayayım size. Murat bu üçüncü mü?
Evet, üçüncü.
Üç tane mi koyuyorsun?
Aha, üç tane.
Tamam. Evet. <laughs> Sanırım ben yanlış anladım. Mısır silajını üçe çıkarmışız arkadaşlar. Haberim yokmuş. Ee, yani altmış kilo dediğim şey doksan kiloya çıktı. doksan kilo mısır silajı. Bu günde yüz seksen yapar.
Bu da arkadaşlar bu on altı ineğe verdiğimizi düşünürsek e, günde on kiloya yakın bu arkadaşlar mısır silajı yiyorlar. Yani bu ciddi rakam. Ben bunun üzerinde biraz duracağım çünkü bunun e, biraz düşmesi lazım. Biraz fazla veriyorlar. E, dediğim gibi ben genelde burada olmuyorum. Dışarıda da işlerim olduğu için. E, özellikle bu son bir iki hafta hiç uğrayamadım. E, pancar da verdiğimiz için bu miktar biraz fazla. Bunun üzerinde bir çalışma yapacağız ama şu anda verdiğimizi yine de söyleyelim size. E, bu arkadaşlar şunlar yatıyor gördüğünüz gibi. Günde on kiloya yakın mısır silajı yiyorlar arkadaşlar. Geçelim yine rasyon yaptığımız yere. Burayı da böyle gösterelim. Arkadaşlar samanı biz beş on dakika önce atıyoruz saman açılsın diye. Peşinden mısır silajı, peşinden pancar ve sonra kesif yem olarak devam ediyoruz. Arkadaşımız şimdi pancarı getiriyor, ona geçelim. Dediğim gibi bunların tanesi yirmi beş kilo. İki tanesini ineklere veriyoruz nöbette. Evet. Arkadaşlar bu pancar e, küspeleri normalde mısır silajları gibi bir tonluk veya beş kiloluk gelme ihtimalleri oluyor. E, fakat biz bunları tercih ediyoruz. Çok daha kullanışlı oluyor. Ve hangi hayvana kaç kilo verdiğimizi e, çok daha rahat hesaplayabiliyoruz. O yüzden gördüğünüz gibi arkadaşımız da zorlanmıyor. Direkt e, yirmi beş kiloluk hem de daha rahat kaldırılabilir. Bu şekilde atıyoruz. E, yirmi beş yirmi beş nöbette elli kilo, günde yüz kilo. Bunu da arkadaşlar on altıya bölersek ortalama bir ineğimiz e, günde beş altı kilo civarı pancar küspesi yiyor. E, daha önce kurbanlık rasyonunu atmıştım. Bununla kıyaslayabilirsiniz belki bunu. Fakat e, çok kıyaslayamıyoruz onu genelde. Çünkü arkadaşlar e, bu gördüğümüz inekler bir kurbanlık boğaya göre çok daha fazla yiyorlar. Çünkü günlük enerji gereksinimleri onlara göre daha fazla. Hem süt veriyorlar hem kütleleri biraz fazla. Yani günde on beş yirmi kilo arası verdiğini düşünürsek e, bir kurbanlık boğaya göre daha fazla yemesi normal. Zaten daha fazla da veriyoruz.
Bu güzellik de bize bakıyor. Bu bizim ilk ineklerimizden. <laughs> Yani yeri biraz ayrı. Evet, şu anda arkadaşımız, arkadaşlar görüyorsunuz kaba yemi bitirdi. Murat, bu ne? Toz süt yemi mi?
Toz süt yemi.
Evet, toz süt yemi bir kova. Bu kovayı da hemen söyleyeyim. elli kiloluk bir çuvaldan yaklaşık altı kova çıkıyor arkadaşlar. Yani bir kova sekiz buçuk dokuz kilo arasında toz kesif yem alıyor. Bunda dokuz kilodan alırsak dokuz on sekiz otuz altı kilo yapar. Günde yaklaşık yetmiş kilo yapar. Yani bu e, rasyonun içinde şu anda üç buçuk dört kilo kesif yem var. Çünkü arkadaşlar biz bütün kesif yemi e, bu makinenin içine atmıyoruz. Nedenini de şöyle söyleyeyim size, örnek veriyorum. Şu iki ineğimiz günde yaklaşık yirmi beş otuz kilo civarı süt veriyorlar. Fakat yanındaki on kilo veriyor. Ee, şimdi daha fazla süt verdiği için bunların enerji gereksinimleri de daha fazla oluyor. O yüzden e, üstten palet yem atıyoruz. Bu arkadaşa üç kilo atıyoruz, bunlar altı kilo alıyor. Yani verdiği süte göre yem vermemiz için de biraz da üstten palet yem atmamız gerekiyor. O yüzden belli bir kesif yemi sadece malamanın içine atıyoruz. Yani yem vagonunun içine atıyoruz. Kalan e, palet yemi de bu normal bu rasyonun üzerine önlerine döküyoruz arkadaşlar. Evet, çuvalın düğümünü kaçırdık herhalde, bıçakla kesiyor. Bu arada gördüğünüz gibi her yer saman. Bunu size açıklamıştım zaten. Arkadaşlar harman zamanı aldık biz. Bir yıllık samanımızı on dört liradan aldık. Şu anda yirmi beş lira civarı. Yani e, bu samanların da sebebi o. E, daha makul fiyatlara mal etmek için. Bakın burada da kurbanlıklarımız var. E, eğer yetiştirebilirsem yarın da kurbanlıkların e, besi rasyonuyla alakalı bir video çekeceğim. otuz altı kurbanımız. Bakın altı aydır buradalar. Onları da yarın geçeceğiz. Babam şurada hayvanları tımar ediyor. Eline sağlık. Evet, yine buraya geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz arpamız bu arada ezme. Toz arpa değil. Toz kullanmıyoruz. Yani kırma arpa kullanmıyoruz genelde.
Evet. Şu an arpayı döktü arkadaşımız. Bir kova arpa. Bir kova toz süt yemi arkadaşlar. Murat, ıslattın mı samanı?
Şimdi şimdi. İki besi hemen atayım sonra.
Tamam. Ee, şimdi iki kovada besi yemi verecek arkadaşımız. Bir daha vagonun içine bir göz atalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arpa çok kaliteli bir arpa. Gördüğünüz gibi yapraklı, geniş. Arkadaşlar hayvanın işkembesinde daha fazla durduğu için sindirimde o derece daha kuvvetli oluyor. Besin değeri de o derece yüksek oluyor. Bakın arkadaşlar, bunu ilk yakaladık. Şu gördüğünüz toz süt yemi. Bu su yemiş ve küflenmiş. Arkadaşımızın gözünden kaçmış. Bunu kesinlikle arkadaşlar vermemeniz gerekiyor. Ben bunu ayırıyorum ve çöpe atıyoruz. Yani yem boşa gitmesin diye. Bakın arkadaşlar burada da var. Bununla alakalı uyarıda bulunacağım. Yani bir inek şu an on yedi on sekiz bin lira. Şu gördüğünüz küflenmiş yem bir ineği arkadaşlar Allah korusun öldürebilir. O yüzden onları da ayıralım. İyi ki gördük onu da. Evet arkadaşlar, gördüğümüz şu anda toz besi yemi. Yani toz diyorum ama bu biraz da granül aslında ama yem vagonunda e, toz gibi oluyor. Yani çok da zorlamıyor bizi. Bunlar son değil mi Murat? Başka bir şey atmıyoruz.
Evet, son bu. Başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şu anda son yemlerimizi de vagona atıyoruz. Ee, tekrar bir başa dönelim. iki buçuk balya saman, yani yetmiş kiloya yakın, altmış beş kiloya yakın saman arkadaşlar. Nöbette, yani bir öğünde nöbet dediğim, günde iki öğün yemek veriyoruz hayvanlara. Yem veriyoruz. Evet, burayı bitirdik. Ee, şurada söyleyeyim. Ee, arkadaşlar tekrarlıyorum baştan. on altı e, damızlık inek, Aralarında kurbanda gidecek olanlar var. dört tane gebe olanlar var. Yani üçte biri kurbanda gidecek bu hayvanların. Üçte biri bir hafta iki hafta içinde doğuracak. Kalan üçte biri de arkadaşlar e, şu an faal süt veriyor. Böyle bir sürümüz var bizim on altı hayvanlık. E, iki buçuk balya saman arkadaşlar. altmış iki buçuk kilo yani altmış beş kilo civarı saman veriyoruz bunlara bir nöbette, bir öğünde arkadaşlar. doksan kiloya yakın mısır silajı verdik. Ee, bir öğünde elli kilo yani bölersek eğer bu arkadaşlara üç kilo civarı pancar küspesi verdik. Nöbette on altı on yedi kilo besi yemi verdik. sekiz dokuz kilo arpa verdik. dokuz on kilo da süt yemi verdik. Toz süt yemi. Bunun dışında arkadaşlar bir buçuk çuval yani yetmiş beş kilogram da palet süt yemi atacağız üstten önlerine. Günde yüz elli kilo. Ee, ona da hayvan başına baktığımızda arkadaşlar günde bu arkadaşlar bu yem vagonundaki malama ve üstten verdiğimiz süt yemiyle beraber on bir on iki kilo civarı kesif yem. Yani fabrikasyon yem yiyor arkadaşlar. Ee, şimdi bunlar para kazandırıyor mu kazandırmıyor mu? Baktığınız zaman maliyet biraz fazla duruyor. Ee, şimdi iki yüz kilo sütü hesaplıyorsunuz. Şu anda iki doksandan üç liradan falan veriyoruz herhalde sütü. Son zamanda bir zam geldi. O zamdan tam haberim yok. Konuşamadım babamla. Ee, şimdi baktığınız zaman arkadaşlar aya vurduğunuzda e, bazen zarar yazabilir, bazen kar görünebilir. Çünkü arkadaşlar inekçilik aylık hesaplanabilecek bir şey değil. Örnek veriyorum, bu arkadaşlar gebe. Yani bu ayki süt e, yem, yani süt parasına bunların bir katkısı yok. Fakat gördüğünüz gibi inşallah bir hafta içinde böyle buzağı katkıları olacak. O yüzden inekçilik yapmak istiyorsanız arkadaşlar yıllık hesap yapacaksınız. Yıllık hesap yapmanız daha net kar zarar e, dengesi kurmanıza yardımcı olur arkadaşlar. İneklerle alakalı çektiğim video bu kadar. Çok teşekkür ederim hepinize. Abone olmayı ve beğen-, beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın.